Satış yok. Köpeklerin satışı caiz değildir. Sadece av köpeği eğitilmiş, onun da parayla değil de başka bir bedelle değiştirilmesi olur. Çoban köpeği de aslında öyledir. Bedel ile olabilir. Fakat bunların satışı caiz değildir. İslam'da köpek beslemek caiz değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, köpek besleyen bir evde her gün sevabından bir kırat noksanlaşır. Bir kırat sevabından noksanlaşır. Sadece üç yerde köpek beslemek caiz olur. Birincisi av köpeğidir. İkincisi çoban köpeğidir. Üçüncüsü de düşmanlı olan bir kimse evi tenhadaysa, köyün içinde veya şehrin içinde değil, evi tenhadaysa korunmak için besleyebilir. Bunun dışında köpek beslemek caiz değil. İster süs köpeği olsun, ister pis köpeği olsun, fark etmez. Ama caiz değil.